Selam dostlar. Bugün sizlere kıymetli bir müşterimizin talebi doğrultusunda temin etmiş olduğumuz HP markasının Victus serisi gaming bir laptopuna yakından bakmaya çalışacağız. 15-FB0015NT model numarasına sahip olan cihazımızda AMD Ryzen 5 5600H işlemci, 16 GB DDR4 3200 MHz RAM, RAM'ler aynı zamanda 2x8 GB olarak geliyor. Yani dual channel dediğimiz çift kanal bellek mimarisi bu pozisyonda aktif oluyor dostlar. Bunun da zaten FPS artışı olarak tarafınıza yansıması söz konusu. Dahili depolama tarafında ise 512 GB PCI Express Gen 4 NVMe Express M2 SSD ile birlikte geliyor. Aynı zamanda ekran olarak da 15.6 inç boyutunda Full HD 1920'ye 1080 piksel, 144 Hz ekran tazeleme oranı ve 9 milisaniye tepkime süresiyle ince kenarlı yansımasız 250 nit parlaklığında IPS bir panel bulunuyor. An itibariyle cihazın başlıca özelliklerinden bahsettik. Şimdi kutusundan bir çıkartıp sizlerle beraber etraflıca bir bakalım istiyorum. Yeni satın alınmış olan bir cihazda görmüş olduğunuz bu fabrikanın vurmuş olduğu bantın yırtılmamış olması, yani bu cihazın ilk defa tarafınızca açılıyor olduğunu gösterir dostlar. Kutu üzerinde yer alan bilgileri de şöyle göstermiş olayım. Model numarasına falan buradan bakabilirsiniz. Evet, ya Allah bismillah. Şöyle kutuyu kenara almadan evvel size cihazdaki mevcut bileşenlerin listesini gösterir bir etiketi var. Onu da göstermiş olayım. Kutu içeriğini masamıza yatırdık dostlar. Öncelikle bir adaptörüne falan bakmak istiyorum. Evet, 150 wattlık bir adaptör beraberinde geliyor. Şöyle yakın çekimle merak eden dostlarım için detayları göstermiş olayım. Yine güç kablomuz adaptörümüzle birlikte kutu içerisinde yer alıyor. Evet. Ürün bilgilerini içeren bu şekilde bir kılavuz. Yine kutu içinde bulunuyor.
Şu köpüğünü pek başarılı bulduğumu söyleyemem. Hani çok korunaklı değil dostlar. Çok zayıf bir mukavva kartondan yani köpük yapılmış. Daha dirayetli, daha sağlam bir ambalajlama beklerdim işin açıkçası. Nihayetinde kırılmaya müsait bir laptop konuyor bu koli içerisine. Ve bu ürünler de genelde kargolarda taşınıyor. Şimdi cihazımızın altına bir ped koyalım ve açılımını yapalım. Evet dostlar, fiyat performans tarafında dikkatleri üzerine çekmeyi başarmış olan HP markasının Victus serisi oyuncu bilgisayarıyla baş başayız. Öncelikle cihazı ışık altında size etraflıca bir göstermek istiyorum. Burada bir Victus logosu yer alıyor ve cihaza gerçekten ayrı bir hava katmış. Böyle kendine münhasır tasarım çizgileri olan cihazları işin açıkçası bu arabalar da buna dahil beğeniyorum dostlar. Çünkü son yıllarda hepsi birbirine benzeyen ürünler üretilmeye başlandı. Böyle kendine münhasır, kendine has tasarım barındıran cihazları gördüğüm zaman işin açıkçası ilgimi ve dikkatimi çekiyor. Burada da zaten tasarımıyla alakalı, yani dizaynıyla alakalı bir ifade yer alıyor. Yine burada Victus ibaresi bulunuyor. Şöyle ekran cover'ının ve alt kasanın plastik malzeme kalitesine de değinecek olursak, hani ele verdiği hissiyat bakımından ABS plastik kalitesi hiç fena değil. Gacır gucur eden bir tarafı yok. Ayrıca parmak izi bırakmaması da bence artı bir özellik. Günümüz pek çok laptoplarında böyle dokunduğunuz her yer parmak izi oluyor ve ben buna sinir oluyorum, pek hoşlanmıyorum. Bunun dışında cihazın alt tarafına baktığımda ise görüldüğü üzere burada soğutucu fan hava alma gözenekleri yer alıyor ve bu hava sirkülasyonunun sağlıklı bir şekilde sağlanabilmesi açısından yaklaşık olarak 5 milim yüksekliğe sahip bu şekilde kauçuk yekpare ayaklar da cihazın görmüş olduğunuz üzere hem bu noktasında ve hem de bu noktasında yer alıyor dostlar. Hani bunlara dizüstü bilgisayar diyoruz ama dizinizin üstündeyken bu noktaları kapattığınız vakit cihazınızın daha fazla ısınacağı anlamına geldiğini bilmenizi istiyorum. Onun dışında cihazda şu alt kısımda bazı sertifikasyonlar ve model bilgisini gösterir bir bölüm var. Burayı da yine yakın çekimle size göstermiş olayım. Evet, şu noktada model numarasını görebilirsiniz. Alt kısmı böyle dostlar. Şu bölümlerde yine sağda ve solda olmak üzere bu şekilde hoparlör çıkış portları var.
Yani ses kalitesi de okuduğum yorumlar dahilinde söylüyorum, tatmin edici seviyede. Genelde gaming serisi laptoplarda böyle biraz hani ne bileyim dostlar, hoparlör çıkışına önem verilmiyor. Eskiden cihazların hani hoparlör çıkış ses seviyesinden tutun da ses kalitesi falan gayet güzeldi. Fakat yeni üretilen gaming serisi laptoplarda birazcık böyle vasat kalıyor. Şöyle şu pedi bir çıkaralım aradan. Evet. Ve yine soğutucu fanların hava çıkış portları cihazın sol arka tarafına konumlandırılmış. Bu noktada sizlere bir uyarıda bulunmak istiyorum dostlar. Bu ve benzeri cihazlarınızı kullanırken bu hava alma gözeneklerinin ve hava çıkış portlarının mutlaka açık olmasına dikkat edin. Daha önce de belirttiğim üzere aksi takdirde cihazlarınız olması gerektiğinden çok daha fazla ısınır ve dahası o şekilde kullanmaya devam edecek olursanız da kısa zaman içerisinde cihazınızın arızalanmasıyla sonuçlanır. Cihazın bağlantı noktalarına da yakından baktığımda sağ yan tarafta bir adet HDMI portu, bir adet USB tip A portu, bir adet RJ45 Ethernet portu, yine bildirim ledleri bu noktada ve beraberinde bir de Type-C portu yer alıyor dostlar. Sol yan tarafa baktığımda ise adaptör şarj bağlantısı beraberinde şarj bildirim ledi, USB tip A portu, 3.5 mm'lik stereo jack ses çıkış portu ve bu noktada da SD kart girişi yer alıyor dostlar. Şimdi ekran ve klavye bölümüne şöyle yakından bir bakalım. Öncelikle klavye tasarımını beğendim dostlar. Hiç fena değil. Hani genelde Asus ve Acer kullanan birisi olarak HP'nin bu Victus serisi laptopunda yer alan klavyesini beğendiğimi söyleyebilirim. Tuş hissiyatı falan hiç fena değil. Bu cihazlar içerisinde Lenovo'nun klavye tasarımına her zaman hayran kalmışımdır. Hani 10 parmak yazan birisi olsam ve laptop kullanmak zorunda olsam mutlaka Lenovo tercih ederim. Bunun dışında touchpad alanı da yeterli seviyede. Şu şekilde tuş hissiyatını da göstermiş olayım. Sağ klik ve sol klik olmak üzere. Yine klavye tuşlarının da sesini duyurmuş olayım. Burada alışık olduğumuz üzere AMD Ryzen 5 logosu ve AMD Radeon Graphics logosu yer alıyor. 144 Hz bir panele sahip olduğu da yine burada vurgulanmış ve özel bir ses sistemi Bang & Olufsen'le çalışıldığı bu noktadan anlaşılıyor.
Cihazın ekranına gelecek olursak ekran çerçeveleri hani kabul edilebilir seviyede dostlar. Muadili pek çok cihazda bu alt çene kısmı epeyce kalın. Bu yan taraflar ve üst kısımlar ince tutuluyor. İşin açıkçası pek çok kullanıcı zaten bu alt kısma bakmaz. Genelde göz hizamız bu noktadır ve yan çerçeveler dahilinde üst çerçeveler gözümüze çarpar. Yani bu alt kısma çoğu kimse çok fazla odaklanıp bakmaz. Yani ben öyleyim, bilmiyorum siz nasıl bakıyorsunuz. Ben ekran çerçeve tasarımını işin açıkçası 10 üzerinden 7,5-8 olarak puanlayabilirim. Burada bir webcam'imiz bulunuyor ve mikrofon, ses girişimiz yer alıyor. Bunun dışında da cihaz hani genel hatları itibariyle gerçekten çok başarılı bir cihaz dostlar. Tabii bunu söylerken de zevkler ve renkler tartışılmaz diye de eklemek istiyorum. Çünkü bu benim zevkim. Renk tonlamaları, hani ekranın kasayla, kasanın ekranla uyumu falan gayet başarılı dostlar. Bazı kimseler bu hani koyu renkleri sevmeyebilir ya da farklı renk harmanı isteyebilir. Bir şey diyemem. Saygı duymak lazım. Dostlar, işin açıkçası çok fazla bir vaktim yok. 1-2 saate müşterim gelecek ve cihazını teslim alacak. Dolayısıyla hani çok fazla bir teferruata giremiyorum. Bu bağlamda kusura bakmayın. Cihazın daha kurulumları yapılacak. FreeDOS olarak geldi biliyorsunuz işte. Sonrasında Windows Update'i vesaire artı istemiş olduğu bazı programlar var. Onları kuracağım. Bunları da yine elimden geldiğince sizlere video dahilinde göstermeye çalışacağım. Şimdi cihaza ilk startı verelim ve işletim sistemi kurulumuna geçelim.
Evet dostlar, işletim sistemi, sürücüleri ve programların yüklenmesi tamamlandı. Şimdi dilerseniz sizlerle birlikte cihazımızı bazı testlere tabi tutalım. En azından fabrikasyon bir hata, kusur var mı yok mu hep birlikte sizlerle kontrolünü sağlamış olalım. Öncelikle ekranın testini yapmak istiyorum. Ekranda ne gibi bir test yapılabilir? Bu monitör, laptop, cep telefonu, televizyon, her ne alırsanız alın ekran barındıran bu tip cihazlarda mutlaka ölü piksel testi yapın dostlar. Pikseltesti.com bu konularda en iyi test sayfalarından birisidir. Ölü piksel test sayfasını şu an başlattım ve tam ekrana geçiş yapıyorum. Bakın dostlar, siyah ekranda herhangi bir beyaz nokta var mı yok mu bunun kontrolünü sağlıyorum. Evet, görüldüğü üzere herhangi bir sorun görülmüyor. Yine beyaz ekranda da siyah bir nokta var mı yok mu buna bakıyorum. Evet, beyaz ekranda da herhangi bir siyah nokta görmüyorum. Yine kırmızı ekranda, yeşil ekranda ve mavi ekranda da aynı testi tamamlayıp testi bitiriyorum. Evet dostlar, örneğin yeşil incelerken nokta şeklinde farklı tonda bir renk gördünüz mü diyor. Hayır, görmedim. Dolayısıyla ekranımızda herhangi bir problem yok. Yani gelen ürünün ekranı sorunsuz. Şimdi de cihazımız dahilinde gelen mevcut SSD'nin bir okuma yazma performansına hep birlikte bakalım.
Dostlar, SSD'nin okuma ve yazma değerleri görüldüğü üzere artık takdiri size bırakıyorum. Ayrıca klavyede tek renk de olsa görüldüğü üzere bu şekilde bir aydınlatma mevcut dostlar ve istediğiniz zaman da kapatabiliyorsunuz. Bu testimizde de sistem kararlılığı beraberinde sistem boştayken ve yük altındayken sıcaklık değerlerine hep birlikte bir bakalım. Görüldüğü üzere sistem boştayken işlemci sıcaklığı 45 santigrat derecelerde. Bir de yük altındaki değerlere bakalım. Yaklaşık 3 dakika kadar sürdürmüş olduğum sistem kararlılık testinde görmüş olduğunuz üzere maksimum 84-85 dereceleri görmekte. Bu da kabul edilebilir bir seviye. Şimdi dilerseniz bir de ekran kartımızı FurMark testine tabi tutalım ve sonucu hep birlikte gözlemleyelim. Evet sevgili dostlar, harici ekran kartı FurMark test sonuçlarımız ekranda görüldüğü üzere. Dostlar, günün sonunda 6 çekirdek 12 iş parçacığı ile AMD Ryzen 5 5600H işlemci, 2x8 toplamda 16 GB DDR4 3200 MHz RAM, AMD Radeon RX 6500M 4 GB ekran kartı, 512 GB PCI Express Gen 4 NVMe Express M.2 SSD, 144 Hz tazeleme ve 9 milisaniye gecikme oranlarıyla yansımasız Full HD IPS panel barındıran cihaz, orta seviyede pek çok oyun ve uygulamaları çalıştırabilir düzeyde. Fiyat performans tarafında da bugünkü fiyatlarıyla kıyaslama yapacak olursak alınabilirliği olan bir cihaz. Bu arada çalışıyorum. İşlerimin arasında elimden geldiği dilimin döndüğünce cihazı sizlere yakından tanıtmaya ve incelemeye çalıştım. Umarım bu ve benzeri bir cihazı satın almayı düşünen dostlara faydalı bir içerik olmuştur. Ayrıca belirtmek isterim, bu ve benzeri cihazlarınıza bakım, onarım ve kurulum yaptırtmak, aynı zamanda da kaliteli hizmetle tanışmak isterseniz adresimize bekleriz.
Kıymetli dostlar, YouTube algoritması gereği daha fazla insana erişebilmek ve hem de verilen emeğe saygı gösterebilmek adına lütfen videolarımı yararlı buluyorsanız beğenmeyi, kanala destek olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha müreffeh yarınlarda yeni videolarda buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.